Sevgili arkadaşlarım, herkese merhabalar. Sarper Arıkan ben. Kanalım için hazırlamış olduğum yeni bir eğitim videosunu sizlerle paylaşıyorum. E, Jaws eğitimlerine devam ediyorduk bildiğiniz gibi. E, bugün de sizlerle Jaws imleci, P C imleci gibi kavramlara bakacağız. Bildiğiniz gibi e, Jaws'ta normal yön tuşları dolaşamadığınız noktalara erişim sağlayabilmenize olanak tanıyan bazı imleç modellemeleri vardır. E, bunlar özellikle sekme dediğimiz klavyedeki tab tuşuyla ya da yön tuşlarıyla erişemeyeceğiniz noktalarda size kolaylık sağlayacaktır. Jaws iki bin yirmiden itibaren de Jaws imleci ile dokunmatik imlecin bir arada kullanıldığı Jaws e, tarama imleci adı altında, hatta şöyle size göstereyim, detayına gireceğim.
Ayarlar. Bir öğe git. J A W S tarama imleci.
Jaws tarama imleci isminde yeni bir imleç daha e, oluşturulmuştur. Şimdi genel toparlama anlamında şöyle bir giriş yapalım. Jaws imleci, P C imleci, normal yön tuşlarıyla dolaştığımız imleç, dokunmatik imleç, görünmez imleç gibi imleçler var. Şimdi öncelikle deneyerek görelim. Jaws imlecini etkinleştirmek için Jaws niteleme tuşu, numaratör tuş takımına sahip, e, genelde sistemler için anlatımlarımızı yapıyoruz. Insert ile birlikte, yani sıfıra tekabül ediyor. Numaratör tuş takımınızın kapalı olması lazım. Sıfırla birlikte artının yukarısındaki e, eksi, o da yine numaratörün köşesinde, e, sağ üst köşesinde yer alıyor genelde. Şu ibareyi duyacağız. Tabii ki burada Jaws tarama imleci diyecek ama normalde Jaws, şöyle yapalım.
Windows'te liste görün. Jaws imleci P C imlecine taşındı. P C Jaws imleci.
Buradaki tireye bastığımızda, daha doğrusu Jaws imleci diyecek. Insert ile birlikte tireye bastığımızda
Jaws imleci P C imlecine taşındı.
imleçleri birbirine taşıyarak daha efektif, daha e, faydalı bir kullanım elde ediyoruz. İmleçleri birbirine, imleçlerin birbirini takip etmesini de sağlayabiliyoruz. Onu da e, anlatmış olalım. Şimdi öncelikle Jaws imleci ile geçtiğimiz zaman yukarı aşağı yön tuşuyla, şu an e, yukarı aşağı yön tuşuyla geziyorum.
Jaws imleci. Broadcaster Premium nokta nokta nokta. Software. Windows on N V D A.
Tabii ki e, imlecin altındaki öğeleri e, daha iyi anlayabilmek adına kontrol tuşuna, sol alttaki kontrol tuşuna basılı tutarak sağ sol yön tuşuyla
N V D A. Güncelle. Nokta nokta nokta. Flash. X N W. Hepsi burada.
gibi e, alanlara masaüstümde erişim sağlayabiliyorum. Yine sayfa aşağı, sayfa yukarı yaparak e, imleçle gezerken başına ve sonuna gidebileceğimi de söyleyeyim.
Şöyle ki sayfa başı, sayfa sonu veya sayfa bir sayfa yukarı, bir sayfa aşağıyla e, mevcut imlecin alanı içerisindeki ilk ve son öğelere odaklanabiliyorum.
Seçili olmayan geri dönüşüm kutusu. Seçili olmayan hepsi.
Pekala, şimdi Jaws imleci böyleydi.
P C imleci.
P C imleci zaten normal yön tuşlarıyla dolaşabileceğimiz bir noktada. P C imlecinin de yine JAWS'ın bulunduğu noktaya
P C imleci C A W S imlecine taşındı. Seçildi.
e, taşıyarak yine JAWS'la eriştiğimiz noktayı P C'nin de imlecin de normal dolaşım imlecinin de oraya odaklanmasını sağlayıp işlem yaptırtabiliyoruz. Peki bunu biraz şöyle uygulamada görelim. Öncelikle dediğim gibi JAWS tarama imleci hem dokunmatik hem de JAWS imlecinin bir arada sunulduğu bir imleç. Bilgisayarınız dokunmatik olmasa dahi Shift artı ile birlikte Shift kontrolünün hemen üstünde yer alıyor. Numaratördeki artıya bastığımızda şöyle bir ibare duyacağız.
Dokunmatik imleç.
Dokunmatik imleç ibaresini duyduğumuz zaman da adeta parmakla kaydırma hareketlerini simüle eder gibi sağ sol yön tuşuyla
Engelsizlerisi Audacity. Sound Forget Radio Boss Avast Premium sekiz yüz.
e, bu sesi de duyuyor olacaksınız. Arasında geçiş yapabiliyoruz. Şimdi dokunmatik imlece ayrıca gireceğiz ama özellikle
Dokunmatik. Ayarlar. Ayarlar. Bir öğe.
bilgisayarın ayarlar ekranında genelde bazı detaylara ulaşmak için e, JAWS imlecini P C imlecine taşımamız gerekiyor. Insert'te basılıyken numaratördeki sıfır daha doğrusu e, ve eksiye basıyoruz. Insert'e baş harf parmağımla bastım yani sıfıra ve eksiye.
C A W S tarama imleci P C imlecine taşındı.
JAWS imlecini P C imlecine taşıdıktan sonra aşağı yukarı yön tuşlarıyla gezelim.
Dikey küçük azalt, dikey büyük, dikey, dikey büyük azalt. Dosya ayarlar, evrimesi, ana sayfa, aramak, bir ayar bul, başlık seviye, monitör, ses, bildirimler ve odaklanma, güç ve pil, depolama, tablet, Windows özellik edisyon, Windows on Education.
Şu an normalde yön tuşlarıyla ya da tab'la ulaşamayacağım alanlara erişim sağladım.
Sürüm, yirmi H iki, yüklenme tarihi, yedinci ikinci iki bin yirmi istenmesi, on dokuz bin kırk deneyim, Windows Feature Experience Pack yüz yirmi, yirmi iki on iki, beş.
Evet gibi e, yukarı aşağı yön tuşuyla gezebiliyorum. Aynı zamanda kontrolle bir parmağım basılıyken sağ sol yön tuşuyla da gezersem kelime kelime gezebiliyorum.
Feature, Experience, Pack, X P Feature Windows, Feature, Experience Pack.
Evet ve bu ibareleri duyabiliyorum arkadaşlar. Bununla birlikte gelelim yine önemli imleçlerimizden bir tanesi.
P C imleci.
Dediğim gibi bu kullanım sizin yön tuşlarıyla erişim sağlayamadığınız uygulamalarda faydalı olacaktır. Şimdi şu parantez içerisinde bilgi vereyim. Bir uygulamaya erişim sağlayamadığınız noktada ne yapmanız lazım? Aslına bakarsanız imleçler bazında önemli bir konu bu. Öncelikle JAWS imlecine geçin.
C A W S.
JAWS imleciyle yukarı aşağı yön tuşuyla algıladınız. Fakat algıladığınız noktada algıladığınız e, alanda etkileşim, yani etkinleştirme, bir tıklama işlemi yapmak istiyorsunuz.
Bu noktada da arkadaşlar yine numaratördeki e, hemen numlock tuşunun sağ tarafına denk geliyor. Bölü işaretine basarsanız sol, hemen yanındaki yıldız işaretine basarsanız da sağ tıklama yaparsınız. İki kere bölü işaretine basarsanız çift tıklama yaparsınız. E, hatta
Sol fare düğmesi, sol fare düğmesi, sol sol fare düğmesi.
evet, bu şekilde basabilirsiniz. Insert ile birlikte yine bölü işaretine basarsanız sol düğme kilitlendi işlemi yapabilirsiniz.
Sol düğme kilitlendi.
Aynı şekilde yine insert dediğimiz sıfırla birlikte numaratördeki e, bölü işaretine basarsanız bu ibareyi duyacaksınız.
Sol düğme kilidi açıldı.
Şimdi aynı şeyde yıldız yani sağ,
Sağ düğme kilitlendi. Sağ düğme kilidi açıldı. Menü. Tümünü seç.
evet gibi e, ibareler duyabiliyoruz.
Escape. Men.
Aynı şekilde sıfıra basmadan da yıldıza basarsanız bu sefer sağ tıklama işlemi gerçekleştiriyor olacaksınız sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim dokunmatik imlece. Dokunmatik imleç özellikle Windows'taki e, çoğu uygulamada işinizi kolaylaştıracaktır. Çünkü Windows'taki bazı uygulamalar e, dokunmatik imleçle daha uyumlu çalışmakta ya da normal yön tuşlarıyla gezemeyeceğiniz noktada dokunmatik imleç sizin işinizi çok kolaylaştırıyor olacak.
Ayarlar. Ayarlar. Bir öğe.
Mesela şu ayarlar ekranında Shift ile birlikte numaratördeki artıya basarak dokunmatik imleci etkinleştirdik.
Dokunmatik imleç.
Şimdi dört ve altı veya sağ sol yön tuşu.
Kopyala. Düğme. Ürün anahtarını değiştirin veya Windows sürü. C N eşittir mi? Ayarlar. E. Düğme. Ana sayfa. Grup. Arama kutusu. Arama kutusu. Bir ayar bulun. Sistem. Liste. Monitör. Ses. Bildirimler ve odaklanma. Güç ve util. Depolama. Tablet.
Bakın ne kadar rahat bir şekilde gezebildim. Bu arada bildiğiniz gibi uygulamalar bazı elementlerden oluşuyor. Bu element öğeleri, düğmeler, grup alanları, yazı alanları, seçim kutuları gibi ya da linkler gibi e, element öğeler. Dolayısıyla e, numaratördeki e, dokuz ve üç özellikle. Şimdi dokuza basıyorum.
Form kontrolleri.
Bakın bir sonraki kontrol.
Yer işaretleri. Gruplar. Bağlantılar. Düğmeler. Liste öğeleri. Başlıklar.
üçe bastığımda da bağlantılar arasında geçiş yapıyorum.
Liste öğeleri. Düğmeler. Bağlantılar.
Bunu adeta mobil telefonlarınızdaki e, rotor hareketi e, ile adlandırabilirsiniz iOS kullanıcıları için. Android kullanıcıları için de yerel ve genel bağlam menüsündeki e, ayrıntı düzey ge- gezinme olarak adlandırıyoruz biz bunu. Mesela
Düğmeler. Bağlantılar. Düğmeler. Bağlantılar.
bağlantılara geldikten sonra yön tuşlarındaki yukarı aşağı yön tuşu
Windows güvenliği ay ürün anahtarını değil servislerimiz için geçerli olan Microsoft Hizmet Sözleşmesi'ne oku. Bağlantı.
sadece bütün öğeler atlanıp bağlantılara e, biz burada odaklanabiliyoruz dokunmatik imleçteyken. Dokunmatik imleci nasıl etkinleştirdik? Shift ile birlikte artıya bastık. Ardından numaratördeki dokuz bir sonraki öğe, üç bir önceki öğe şeklinde gezinme yapabildik.
Ürün anahtarını değiştirin ve Windows güvenliği cihaz özellikleri. Cihaz özellikleri. Cihaz özel Windows güven kişisel bilgisayarınız izlenmekte ve korunmakta.
Evet, aynı anda zaten biz burada e, yine dört altı ile de numaratördeki dört altı ile de yön tuşlarının yaptığı şeyi e, yapabiliyoruz, dinleyebiliyoruz arkadaşlar.
Kişisel bilgisayarınız izlenmekte ve korunmakta.
Evet.
Dokunmatik imleç, dok P C imleci.
Peki P C imlecine dönmek için ne yapacağız? İki kere eksinin altındaki, yani numaratördeki, numaratördeki artıya iki defa basınca normal P C imlecine geçiyoruz. Bir başka imleç gezinme im-, e, görünmez imleç.
P C imleci C A W P C P C imleci P C P C P C imleci P C P C imleci. P C imleci. C görünmez tarama imleci.
Evet. Bunun için de, e, iki kere eksi tuşuna basmak, yani numaratördeki sağ üst köşedeki tuş, eksi tuşuna iki kere bastığınızda görünmez imleçte geziniyor olacaksınız. Görünmez imleç genelde bir uygulamanın, e, ekranını incelemek için kullanılan fakat içerisinde etkileşime giremeyeceğiniz bir imleçtir. Yani tıklama falan yapamazsınız ama ekranı inceleyebilirsiniz. E, bu bağlamda da yine kullanılabilir, e, özellikle.
P C görünmeze taşındı. Masaüstü.
Yine görünmez imleçle gittiğiniz noktaya P C imleci dediğimiz normal dolaşım imlecini taşıyabilirsiniz arkadaşlar.
P C P C P C imleci.
İmleçleri genel top, e, tabirle toplamak gerekirse Jaws imleci, P C imleci, dokunmatik imleç ve Jaws tarama imleci olmak üzere imleçlerimiz var. E, imleçler birbirine taşınabiliyor. Jaws imleci ile gittiğiniz zaman bir noktaya Jaws'ı P C imlecine taşımak için numaratördeki numlock kapalıyken sıfırla birlikte tireye bastığınızda Jaws imleci P C imlecine taşınacaktır. Tabi bir de görünmez imlecimiz var. Jaws imlecini P C imlecine taşıdığınız gibi P C imlecini de Jaws imlecine taşıyabilirsiniz. P C imleci neydi? Normal bizim yön tuşlarıyla, e, gezdiğimizde, e, ekranın gezdiğimiz noktaya, e, odaklanılmasını sağlayan aslında imleç olarak adla-, adlandırabiliriz. Bu noktada da yine, e, sıfırla birlikte, yani numaratördeki sıfırla birlikte, e, artıya basarsanız, e, P C imleci de JAWS'a taşınabilir. Öncelikle tabii bunun için JAWS imlecini bir kere basıp etkinleştirmek, daha sonra, e, sıfırla birlikte artıya basmak gerekebilir. İki kere tireye basarsanız, yani eksi tuşuna basarsanız, yine sol üst köşedeki tuştan bahsediyoruz. E, görünmez imlece geçecektir. Yine sıfırla birlikte artıya basarsanız ise görünmez imleç P C imlecine taşınacaktır. Görünmez imlecin temel fonksiyonu ekranı incelemek olarak adlandırabiliyoruz değerli dostlarım.
Bununla birlikte Shift ile birlikte artıya basarsanız numaratördeki dokunmatik imleç dediğimiz bir imleç etkinleşeceğini söylemiştik. Dokunmatik imleçte de gezinmek için sizin normalde dokunmatik telefonlarda parmak hareketleriyle bir önceki ve bir sonraki öğeye gitmenizi sağlamak amacıyla bu sefer dokunmatik imleçte de sağ ve sol yön tuşları kullanılır. Numaratördeki dokuz ve üç ise e, rotor dediğimiz ayrıntı düzeylerinde gezinme anlamına gelir dokunmatik e, kullanımda. dokuz bir sonraki e, ayrıntı düzeyi, üç bir önceki ayrıntı düzeyi olarak adlandırabiliyoruz numaratörde. Nasıl ki sağ sol yön tuşuyla gezebiliyorsak JAWS'ta da e, yine numaratörde dört ile altı ile de gezebiliriz. Ve e, beşe bastığımızda da o anki imlecin üstünde bulunan öğe bize seslendirilecektir arkadaşlar. E, JAWS imleci etkinken, JAWS imlecini etkinleştirdikten sonra da kontrole basıp, normal JAWS imleci için konuşuyorum. Kontrole basılırken sağ sol yön tuşuyla kelime kelime algılatabiliriz e, üzerinde bulunduğumuz satırı ya da yukarı aşağı yön tuşuyla da e, satır satır ekranda normal biz tab'la erişemiyorsak erişebiliriz. Ama şunu hatırlatmak lazım. Bazı uygulama arayüzlerine e, bu şekilde e, erişmek biraz problem olabiliyor. O da uygulamayla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Pekala arkadaşlar, bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, içeriklerden haberdar olmak adına ise bildirimlerinizi etkinleştirmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi tüm bildirimler şeklinde ayarlarsanız kanala girip e, oradan zaten size bildirimler düşecektir. Az gören arkadaşlarımız için ise çan e, simgesine tıklamanız yeterlidir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.